Adam gözleriyle karısının kare kodunu tarar. Karısının gizlice zengin bir adama aşık olduğunu fark eder. Kadın boşanmayı teklif eder. Adam daha sonra zengin adamı da tarar. Meğerse bu adamın üzerine kayıtlı sadece yüz dolar vardır. Karısının kandırıldığını anlayan adam oradan ayrılır. Eve döner, üstünü değiştirir. Dışarı çıktığında tam o sırada kirayı tahsil etmeye gelen ev sahibiyle karşılaşır. Adam onu da taramaya çalışır. O gece evde bayılacağını görür. Bunun üzerine kadından üç bin dolar ister ve zor zamanları atlatmasına yardım edeceğine söz verir. Adamın ciddi tavrını gören kadın korkar ve ona otuz bin dolar gönderir. Ardından kiracının evine gitmek üzere yola çıkarlar. Gözleriyle kiracıyı tarar. Kadının bir dolandırıcılık mesajı alacağını görür. Eğer mesaja tıklarsa tüm varlıkları korsanlar tarafından çalınacaktır. Adam hemen kadını uyarır fakat ev sahibesi bu davranışın müşterisini korkuttuğunu düşünerek adamı uzaklaştırır. Ancak onlar ayrıldıktan yalnızca beş saniye sonra kiracı bir grup mesajı alır. Neyse ki adam zamanında uyarmıştır. Kiracı ev sahibine bir mesaj göndererek teşekkür eder. Kadın ancak o zaman adamın gerçekten öngörü yeteneğine sahip olduğunu anlar. Hemen bir duş alıp sakinleşmeye çalışır. Sonra koltuğa oturur ve pitaya yemeye başlar. Adam onu tekrar tarar. Pitaya alerjisi nedeniyle şoka gireceğini görür. Neyse ki adam önceden ilaç hazırlamıştır. Kadın böylece büyük bir felaketten kurtulur ve minnettarlığını ifade eder. Ertesi gün ev sahibi tüm alışveriş merkezini kiralamıştır. Adam dilediği ürünü ücretsiz alabilecektir. Ancak adamın dikkati bir anne ve oğluna yönelir. Onları tarar ve kadının bir insan kaçakçısı olduğunu fark eder. Hemen harekete geçip bu planı bozar. Ev sahibi ise hızla polisi arar. Tam bu sırada siyah giyinmiş bir kadın koşarak ortaya çıkar. Adam çocuğun gerçek annesinin bu kadın olduğunu görür.